Merhaba arkadaşlar. Ben oyun odamdayım. Şimdi gene size videomu çekeceğim. Buradan bir bebek alacağım. Ondan sonra gemimi tanıtacağım. Of, her yer. Bir sürü Polly Pocket var. Çok fazla. Şimdi bir tane alalım. Sen gidebilirsin. Hangisini alalım? Arkadaşlar ben şu an bir tane seçiyorum. Güzel biri olsun. O mande mande. Ne, nasıl o şarkı ya? O mande mande furore. Heh, hatırladım. O mande o mande mande furore. O mande o mande da da çiki çiki da da çiki çiki 1 2 3. Arkadaşlar bu çıktı. Bu bebek çıktı. O zaman bu bebeği hemen giydiriyoruz. Çıplak olmaz. Arkadaşlar vazgeçtim. Ben fikrimi değiştirdim. Mayoları önüme alacağım. Ha, mayolu olan başka var mı? Var mı? Var mı? Bu varmış. Başka yok. Ama erkek. Erkek almayacağım. Tamam, kızlardan 3 kişi. Bir kişi daha vardı kızlardan sanırım. Evet ya. Galiba. Bir kişi daha vardı. Öyle hatırlıyorum ama bulamıyorum. Neyse boş ver. Şimdi sana gerek yok lol bebek. Maması buradaymış. Ben bir hazırlayayım şimdi buralara. Annem halamla galiba bir şeyler konuşuyor. Hiçbir fikrim yok. Hop. Bu gemi de herhalde çok az yerlerde satılıyordur. Bir de çok az kişi de vardır. Ben hiçbir videoda görmedim. Ama bunun lazım olacağını hiç sanmıyorum. Ana bu lazım, bu lazım. Kesinlikle lazım.
Bunun ne işi var? Neyse koyalım arkamıza. Bu arada ben siz beni görüyor musunuz diye bakacağım. Görmüyorsunuz galiba. Ben bir bakacağım. Nereye oturuyorum. Bakıyorum. Tamam. Bakalım. Arkadaşlar ben bir şeyi kontrol ediyorum. Beni görüyor musunuz, görmüyor musunuz diye. Evet, beni tamamen görmüyor musunuz? Beni tamamen görmediğiniz için kamerayı biraz geri alacağım desem alamam da. Şöyle yaparsam gemi gözükmez. Neyse arkadaşlar, siz gemiyi görün. Siz gemiyi görün. Hop. Hoppala. Siz gemiyi görün. Beni görmeniz en önemli değil. Şimdi uzaklar bitti. Tamam. Tamam. Tamam, hazır. Al. No ayakkabı. Bu. Burnum acıdı. Ha. Neyse. Tamamdır. Bu arada bir tane gemi vardı. O gemiyi ben biraz arayacağım. Hı? Gemicik. Burada mısın gemicik? Gemi, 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 gemi. Oh! Burada mısın gemi? Hey. Hayır, gemi burada değil. Burada mı? Aa, aa. Yok arkadaşlar, gemiyi bulamıyorum. Ama çöp kovasını buldum. Gemiyi bulamadım ama çöp kovasını buldum. Neyse, gemiyi boş verin. Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak, burayı yapmışlar ama buraya çıkan merdiveni yapmamışlar. Buraya şimdi bunlar nasıl çıkacak?
Ya da şöyle yapabiliriz. Bakın böyle video giren şeyler var ya. Şurada bir çıkıntı var. Ben orayı eğer arkadaşlar bak şu çıkıntıya basarsak şey gidiyor. Ne? Kaygınlık. Şuna basarsak da kaygan oluyor. Kaygan olmasın diye şu çıkıntıya basmak gerek. Tamam. Bastık. Şimdi artık bunlar tırmanabilir. Tırmanıyor, tırmanıyor, tırmanıyor. Buradan geliyor. Şu çıkıntıya oluyor. Şuradan bacağı oraya yetişip buraya atlıyor. Sonra burada dengede yürüyorlar ve buraya geldiler. Şimdi tek yapmaları gereken buraya hop diye atlama.